Hadi bakalım.
Hadi bakalım. İğrenç arabalarımızla.
Ee, şey ketçap falan açık mı?
Evet.
İyi.
Bu dönmeyen araba yapmışlar galiba.
O ne ya?
Ne oluyor abi arabaya?
Araba dönmüyor.
<laughs> Daha dönmeyen araba yapmışlar. Virajlarda durup durup kalkacaksınız. Bir şey diyeceğim, bu araba bir ga- garip hızlanıyor ya.
Ya.
Bir anda hızlanıyor. Ben, ba- bana mı öyle geldi bir, bir tek?
Ha, durmuyor abi araba.
<laughs> Çok hızlanıyor çünkü.
Az bas gaza.
Aynen. Ben silah da kullanamadım şu anda. Oğlum çok acayip araba. Ay yola bak bir de.
Of of.
Bana sıkmayın. Önümdekinde roket var, ona sıkın. Abi patlattı beni. G G V P. Tüh, sıra kaybı. Yavuz.
Of of of.
<laughs>
Of of of. Bir Cahit bir sen.
Abi Cahit ne yapıyorsun?
Abi önümdekini geçiyorum. <laughs>
Yok ederek geç. Bir şey diyeceğim ya. Siz tur mu bindirdiniz bana şu anda?
Abi neyle ateş ediyordu bu ya?
Yok yok yok, biz de aynı yerdeydik.
Neyle ateş ediyor hakikaten roketi?
Abi tabla tabla silah değiştiriyorsun.
Space.
Sağ tıkla aim alıyorsun.
Ha.
Roket? Abi arabadan atladım yanlışlıkla. F değilmiş. <laughs> Ya ooo. Koş abi. Hala yedinciyim. Roketi neyle atıyorduk Cahit?
E'yle.
Ha. At bin bin bin.
Oğlum kim indi arabada?
Ben, <laughs> ben indim de bindim tekrar. Ve hala sonuncu değilim. <laughs>
Ay yolun ortasında bir araba duruyor da.
Hay Allah ya. Sen abi araba çok acayip bir araba yalnız ya. Acayip hızlanıyor.
Tam bir sultan.
Abi sekizinci bana yetişti, artık iş ciddiye bindi. Ben şunu kullanıp bir de buna basıyorum. Artık hızlanıyorum. Bu arabayı ilk defa mı kullanıyorum ya? Ben böyle hızlanan araba görmedim bir anda. Burası ne böyle ya? Eyvah, arkamdaki roket aldı. Yavuz arkandayım.
Gel. Diyeceğim ama bana tamir lazım.
Kumda hiç gitmiyor araba. Toprakta fena hızlanmıyor. Ama yolda hiç durmuyor yani. A
Hayır, hayır.
ben hayır aman ha.
<laughs>
<laughs> Tamam, senden kurtulduk.
Şimdi görürsün.
Oha, daha ilk tur yeni bitti.
<laughs> Kaç kaç tur yaptım acaba?
Abi Allah.
üç. E, birinci oldu diyor.
Game Lover ne yapıyorsun? Game Lover ne yapıyorsun? Ters yön. Ne yapıyor bu insanlar ters yönde ya?
Abi ters yön değil. Harita böyle. Gidiyorsun sonra geri dönüyorsun.
<laughs> Ben de diyorum ne yapıyorlar?
Hadi tamir.
Her seferinde karşılaşacak.
Allah aşkına tamir. Ha.
Abi vurmayın vurmayın. Abi bende bu arada makinalı yok araba şeyde. Sadece tabanca var. O yüzden ben tabancayla zor vururum insanlar arabadan. Benim de iki tur yeni bitti ya.
Ya bu ne ya? Oh kaç kaç kaç.
Yavuz çekil.
Ya rezillik ya. Ne güzel.
Vallahi billahi rezillik ya. Böyle yarış mı olur ya? Bir roket alan da.
Lan Berit.
Yalnız ne enteresan pistmiş ya. Burada hayır. Ya arkadan tararsın değil mi sen beni? <laughs> Ters döndüm, roketimle bekledim. Abi roketi aldım ben, niye saymadı? Aa. Yavuz ne biçim gidiyorsun?
Abi ne yapayım? Öndekini ateş et. Lan.
Ya aldı roketi ya.
Desene.
<laughs> Bana sıkma, bana sıkma. <laughs> Sonuncu oldum. Hey Allah'ım ya. Aa, pardon, pardon.
Ya game lover mısın? Yürü. Hop kaçarlar. Çok iyi. Bas.
Aa <laughs> şu an bir var, iyi, iyi denk getirdim, öldürdüm. Hadi bakalım, ne çirkef insan çıktı. <laughs> Arkamı dönüp evet bir pislik yaptım orada, kabul. Arada ben de çirkefleşebiliyorum. Bana dediyseniz doğrudur.
Lan yürü git.
Oha, Mert beni havaya uçurdu.
Ben de Game Lover'ı öldürüp duruyorum ya. Çok pardon Game Lover.
Hak ediyor, hak ediyor. Lan. Vay vay vay. Ulan online.
<laughs> Abi bir de <laughs> tam spawn oldu <laughs> roket dedim ya.
Yürü git.
Böyle şanssızlık olur mu adamın önünde roket aldım. Bir de tamam artık bir kişiyi atlattım herhalde. Ama ben ön tarafa zor yetişirim. İşim zor yani. Yolda patlamış arabalar görüyorum. Harita çok acayipmiş ya. Git gel olduğunu ben ölünce fark ettim anca yani düşünün. Bir de yani bu araba için fazla rampalar var.
Lan.
Hah, gelin gelin.
Of of of.
Ah be kaçırdım ya.
Ben de patlattıydım ama.
Abi ben daha gelirken millet dönüyor ya. Öyle bir laf vardır ya. Sen gelirken biz dönüyorduk diye. Cahit ne kadar sessiz.
Ba- Bayağı bir açtım abi ben fark.
Neyse. Bileydim daha fazla yatırırdım.
Aynen. Ben de böyle olacağını bilmiyordum ama.
İyiyim T F Ring, sen nasılsın? Game Lover hayır. Hayır.
Lan.
Yarışına bak, bırak beni.
Oğlum bak sinirlendirme beni. X X.
Ay benim lastik gitti ya. Checkpoint'te F şey var. Respawn mı olsam acaba? doksan dokuz tur yapsaydım ölürdük herhalde hakikaten. Ciddi anlamda.
Burada parmaklar falan artık şey olurdu ya.
Bir de harita zor. Ee, kolay da değil.
Evet abi. Bu arabayla zor bir de. Şey olsa motosiklet. Bir arabayı tamir ettim. Sanchez'lerle falan daha nispeten iyi olur burası da.
Evet, evet.
Yavuz kaçıncısın?
beş.
Hadi be, önümdeki sen değilsin demek.
dördü. Allah dördü yakalamaya gidiyordum ama olmadı.
Ya birine... Hayır hayır. Birine yaklaşacağım galiba da. O sen değilsin. Vallahi birini görüyorum.
Bitmiyor mu?
Ah be denk. Aha vurdum. Aa vuramamışım. Mesajı okuyacağım. Fener Roko yaptı galiba bağışla ama şey demedim. <laughs> Şoförü öldürmek de çok eğlenceli.
Lan. Araba artık Lan lan lan.
<laughs>
Çok komik.
Hayır hayır. Yola bak, yoluna bak, yoluna bak. Bana sıkmayın. Abi o U çok kötü ya. Orada birbirini öldürmek de yarışa devam etmek arasında kalıyor insan.
Bekliyor orada adamlar.
Eyvah. Tam döndüğümde sen geldin işte bana.
Lan lan lan. <laughs> Gel buraya.
<laughs>
Ya olacak şey mi ya? Araba.
İt.
Yani. Tin Allah.
Abi yolu öyle bir kaçırdım ki geçeceksin herhalde beni. X X Online geçti şu anda. Checkpoint'i kaçırdım ya. Hah.
Ay salak gibi önüne çıktım senin ya.
Evet, niye öyle bir şey <laughs> yaptın? Bayağı geldin. Abi beşinci beşinci sıraya çıkmıştım ya.
Fren tutmadı.
Adam yarışı bitirdi. Dur belki beşinci bitiririm ama lastik de yok ki.
Yürü git.
Ya niye vuruyorsun?
Hadi güle. Allah.
<laughs>
Oğlum sen biriktiriyor musun benim için bunları?
Sana saklıyorum.
Hayret bir şey ya.
Bak ya bak oradan sıkıyor ya. Utanmıyor ya. Aa finish.
<laughs> Bekliyor bak.
Aa diskalifiye oldum abi. Bassaydım keşke ya.
Ah ah ah.
Bun, buradan Eren'le de selam ederim. Bu bir ede
yirmi bin mi?
Hayret bir şey ya.
Eren de selam ederim. Komutan bari sen konuş. Yavuz abi susmaya devam edecek belli. Papers'a de... Ha, Eren'e yazmış onu.
Abi ben e, yarıştan çok koptuğum için pek konuşmadım. Hani o karmaşada olsaydım.
Sana para bastım ben ama hepsi sayılmamış. sekiz yüz dolar senden kazandım. İyi ya. Oha yirmi bin ne abi?